Minecraft'ın en iyi, Minecraft Bedrock'ın en iyi modları. Hadi gelin geçelim. Anam. Nasıl ya? Şöyle ayarlara tıklamamız gerekiyor. Tamam. Evet, tıklayalım. Ayarlar nerede? Tamam. O zaman ilk bununla başlayalım. Minecraft Java modu. Giderken size o yüklenme anısı ve size daha da çok hizmet sunuyor. Buradan oyuna geri dön gibi bir sürü ciddi manyak seçenekler var. Hadi şimdi bunu düzeltelim. Hmm, buradan seçeneklere mi tıklıyoruz? Ben hiç bilmiyorum. Bana inanın dili bile ayarlayabiliyorsunuz. Bedrock'ta yok ama bunda ne yaparsanız oyununuz o dile dönüşüyor. Ben Danimarkaca yapmıştım bir tane, çok değişik. Yani kendi kaynak paketlerine de bakıyorsunuz, zorluğu da böyle şeyde. Ama bizim ne amacımız? Video kısmına geliyoruz ki ben oradan video kısmından of, bana inanın Bedrock'taysanız kafanız karışabilir. Pek önermem. Yani oğlum bu ne lan? Şey, ben açımı değiştirip tekrar geliyorum. Şunu bir düzenleyelim de burada da o video yoktu. Benim Java indirmediğim şey lazım. Ha, baş şehrime gireyim anasını satayım değil mi?
Evet. Yedi.
Video yarı halde kaldı. <laughs> Aha, açılış yapmayacağım. Hayır. Şunu, şunu düzeltelim, bir daha yapmayalım. Ya şöyle. Bitti bu kadar. Hadi gelin o zaman başlayalım. Videomuzdan çaldım, özür dilerim. Burada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi böyle bir açılışı var. Otur Eymen. Ya ama arka plan kalıyor. Evet. O zaman başlayalım. Prisma. Prisma suyu daha da gerçekçi yapıyor. Ben şu anketi paylaştığım dünyadayım.
Hangisi daha iyi? Ben Bedrock oynuyorum. Java'yı daha çok kıskanıyorum. Ya şöyle görüyor, görünmüyor nasıl? Dalga ama normalde bana inanan biraz görünüyor şimdi. Ama bana inanın çok güzel yani. Ankette paylaştığımdan daha iyi. Hadi gelin devamına bakalım. Diğerin, diğerinde şu karıştırdım ya, bu hava prizmada yok. Diğerinde ise ne var arkadaşlar? Bu Java'nın şeyleri. Ne var Eymen? Farmer's Delight.
Evet.
Eymen de var yanımda.
Yani artık su, sushi'ler de burada var.
Evet. E, şey ama şöyle sushi yazarsanız çıkmıyor. E, şey e, biraz sessiz konuşalım.
Evet. Güleceksiniz ama
Yosun sarar.
sayfası.
Bunu örse değiştirebiliyorsunuz. Yeniliyor.
Kes. Bir, bir de somunlu sushi de var. Bunu da yazalım. Ya hayır.
Evet.
Kesme.
Kesme tahtasını koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu koyamıyorsunuz.
Bir daha arkadaşlar.
Bu ve biraz komik çünkü bu kesilebilir gibi durmuyor diyor.
Ve, ve arkadaşlar burada bıçak da var.
Evet. Ama en değişik yanı çakmak taşı bıçak.
Netherite da var burada.
Netherite. Ben altını Nusret gibi keseceğim böyle. Hoppala. Üç tane çıkıyor, haberiniz olsun.
<laughs>
Öyle.
Ay dostum kalpli dünyada oluyor.
Seçeneklerden şurayı bir düzeltelim. Bu arada böyle de düzeltebiliyoruz.
Gerçekten ama acayip soğuk.
Tek tek kesiyor tabii. Nusret miyiz hiç bilmiyorum ama bıçakla blok kırabiliyorsunuz.
Evet.
Çok değişik.
Ve evet. Bıçak soyun niye, niye bıçak ya da? Lan bu ne?
Sus sus. Arkadaşlar Farmer's Delight'ta hamburger, bakın soba, sushi, tavuk, sandviç her şeyden var.
Ay.
Ee, hadi gelin diğerine. Diğerinde yiyebiliyorsunuz böyle hamburgeri. Her şeyi yiyebiliyorsunuz.
İstiyorsan diye. Bir şey değil.
Bir tane tadalım. Silelim, bunlar gereksiz.
Evet ya.
Yerin ve CurseForge'den indirdim bunları beyler. Ve diğeri Ferrari S F C F doksan.
Evet. Hmm.
Ya da hur.
Tekerlekler de var zaten.
Evet, crafting table'ını hatırlamıyorum ya. Hatırlasaydım gösterirdim de böyle yün falan çok değişik.
Ama sudaki arabalar nasıl yapılıyor? Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum dedim ya. Şey, chassis, chassis denerseniz oyun bug'a giriyor. S F F doksan kırmızı böyle
F.
Değişik türleri var.
Ve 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 burada benim en iyi sevdiğim siyah oldu.
Ama önemli kısmı ne? Tip değil, sürme.
Gerçekten benim benim en iyi sevdiğim e, gri oldu.
Siyah. Evet ve prizma. Prizmada ve shader'da şunu söylemeyi unuttum. Domuzlar, demir golemlerin gözü kırmızı. Manyak bir şey yani.
Evet şey evet. Burada kirliler domuzlar.
Çok gerçekçi. Gerçekte de öyle çünkü.
Evet, çünkü hayvan domuzlar en iyi kirli hayvanlardır.
Söylediğin şey doğru mu dostum? Bilmiyorum. Herhalde olabilir ama bilmiyorum. Belki de daha kirlisi de vardır.
E, e, ama çiçek altınlarımızı giyiyor. Altınıza niye giysi gibi çiçek?
Sana sus dedim değil mi? Her arabada olabilecek bu şey.
E,
Tamam. beş dakika. Yo, şarjım dört beyler. Bu, bu, bunu hızlıca bitirmeliyiz. Ne yüklemiştim oğlum ben daha? Durun bir kaynak paketlerimi.
kupa. Hatırladım.
Durun bir kaynak paketlerimiz.
Bak kupa yüklemiştin ya.
Yo tamam. Sana sus dedim. Tamam. Sana sus dedim. Her şeyi bozdu ya.
Ve, ve bir keresinde kandırıldık. Ayımız kırmızı olmamıştı.
Bilmiyorum. Bunu da deneyeceğiz. Yo. Oluyor ama pek iyi olmuyor yani. Ya hileleri açmayı unutmuştum. Seçenekler de değil mi?
Evet.
Kontroller mi ne? Bilmiyorum, bilmiyorum. Sol el modu ne? Yo. Yo hayır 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 şimdi. İyi de solaklar için mi yapmışlar bunu? İyi de ben... Yo yo buna alışmak zor olacak, tamam.
Dostum sen solak mısın?
Evet.
Ben sağlam kaldım.
Ben öyle değilim.
Hmm.
Hmm. İyi de oğlum ne yapacağım? Bir daha yüklemeyeceğim bunu. Bir daha yüklemeyeceğim. Oğlum hileler nereden açılıyor? İş.
O yüzden so Minecraft'ı gerçekten solaklayı.
Ee, genel. Bir dakika bir dakika dur bir dur bir. Oyun duraklatmayı. Oğlum bu Java yapıyor. V D X yaptınız video oğlum boş verin. Ee, akşam nasıl yapacağız?
Yo, ben bu kadar yavaş bir sabah gör. Tam ne bileyim, bu kadar da değil. Kupa. Ne?
E, e savaşta var.
Oğlum kupa yazdım. İşime karışma dedim sana. Hani nerede o kupa? Ben niye görmüyorum?
İyi.
Ee, oğlum orada değil.
Burada diyor.
Kes lan sesini. Kupa yazınca çıkıyor zaten. Yüklememişim mal gibi herhalde. Yo ama suya atarsanız şey.
E, e.
Hiçbir şey olmuyor. Ee, bakalım su onu bat.
Suya düş.
Yo, araba yüzeyde kalıyor. Çok ilginç. Bu imkansız bu dostum.
Evet, yok.
Fizikten geriye geride kaldı.
Yol gerçekte.
Bu mod fizikten geride kaldı.
Hmm,
Batıyor insan.
aslında gerçek, gerçek hayatta gerçek arabalar batıyor.
Sana aynı şeyi söyledim zaten. Yok artık ağlamaktan bıktım. İşte bu kadar. Ya dostum başka bir şey yok. Boşuna bakmayın. Upload Guns.
Kupa yastık kupa çıkmıyor.
Çıkmıyor çünkü saptandı herhalde. Herhalde.
Saplandı.
Saptandığının ne demek olduğunu bilmiyorum. Ya arkadaşlar saptandığı indirebiliyorsunuz ama oyuna girmiyor içine.
Ama biraz değişik olmuş oyun. Bunlar ne çok?
Pirinç çuvalı yo yo.
Bunlara
Bu tarlada çok işe yarayacak dostum. Ya tamam.
pinç.
Videoyu kapanışı artık clutch atarak yapacağım.
Tamam ama bununla yapmayalım.
Ya bekle.
Pinç çuvalıyla.
Dostum şeftaliler ya. <laughs>
Ejderler yalan söylüyorsa ben feştaliyim.
Ne diyor Neymen? Yo tamam. Amacım balçık bloğla balçık bloğla alıp üstüne su alacağım ve clutch atacağım.
Bir yerine ben kın
Ha bir de iyi yanı süt. Süt artık şişede dostum. Ha, ama tabii o modu indirirsin. Oğlum oğlum oyun bug'a giriyor. Evet, süt şişesi. Yo artık ben de gökyüzünü görebiliyorum. Oğlum nasıl yapıyorduk hayatta kalma? Bir dakika bir dakika bir dakika seçenekler.
Şeyde ya.
Ee. Aa hilelere izin ver buradanmış. Hayatta kalma bitti. Bitti. Oyuna girdim. Yo.
Hello, bismillah. Beşiktaş. La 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 la.
Yo tamam hadi o ayı deneyelim. Ayı deneyelim. Ayı. Ayı.
Ayı ayı ayı.
Şunu yaratıcılık mod yapalım ve kesilsin.
Ayı ayı mı?
Hadi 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 hadi. Oğlum ne yapacağım? Gece yarısı. Yok. Ya işte olacak şey değil. Ama gece böyle gözüküyor.
E, e, onun
Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's, Five Nights at...
What the fuck?
Tamam, tekrar clutch atacağım.
E, kendim yani yanımızda Leo, Leo sanki katıldı gibi.
Evet, balçık bloğu ve su.
Böyle
İnşallah olur. Kapıyı kapat o zaman. Bir dakika lan. Oğlum neredeydi? Seçenekler. Ya buna bu kadar uğraşıyorsam ne diyeyim ya. Bitti, oyuna geriye.
Bir daha yapma. Kim kim
Ya Nusret olmayı başardık, tamam, bu kadar.
Zaten ben bir keresinde Emirhan'ın yanında böyle bir şey yapmıştım.
O zaman ne diyelim? İndirdiyseniz hayırlı uğurlu olsun. Bye. Lan.
Acayip iyi bir video.
Oğlum bit.